Ne gündü ya?
Hastayım hanım, daha da ben buraya kalmam ha.
Allah Allah. Niye o başlamış hayrola?
Osman kalsın. Hep o gidiyor, Osman kalsın ya. Bu ne arkadaş ya? Ula bir tane adamla kızı geldi. Cehennem azabı arkadaş ya.
Kim ki onlar komutanım?
Ya bu Taner denen turist şeytanın kırığı. Ulan nelerle uğraşıyoruz arkadaş ya. Haydar Dümen gibi oturdum orada akşama kadar.
Helal olsun komutanım, helal helal helal.
Tövbe, tövbe ya.
Allah iyiliğini versin bu başlamış.
Ah be çavuşum be, ah be ya. Sen gerçekten de bu hallere düşecek adam değildin ya. Bak şuna ya, çok yazık oldu be, çok.
Hırs, şehvet, ihtiras, açgözlülük. Bunların hepsi çok dikkat edilmesi gereken hususlardır arkadaşlar. Öyle değil mi hoca?
He he.
He ya. Kamil, bunlar da sana hep ders olsun ha.
Yok, ben her türlü ibreti aldım dede.
Aferin sana tombalı.
Aferin lan.
Ee, ya hoca, Allah'tan Sait izne çıktı da bu iskandalı görmedi ha.
He ya.
He ya. Yoksa Anadolu'nun saf çocuğunun o böyle yüreği paramparçık olurdu değil mi?
He, parça pincik olurdu alimallah. Tövbe tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Ya babam, ne demişler? Eline, diline, beline hakim olacaksın. Eğer olmazsan böyle üç buçuğu tersten atarsın bütün gün. Akşama da böyle çavuş halinle nöbet tutarsın.
Ya oğlum kaç kere söyleyeceğim. Vallahi ben bir şey yapmadım ya. Hasan sen niye böyle yapıyorsun abi? Siz inanmazsanız bana kim inanacak lan?
Oğlum çipil çipil oldu lan çocuğun gözleri. Ben inanacağım galiba. Tamam la tamam, inandım, buraya bak. Şş, bırakalım da nöbet tutsun artık ha. Yeter bu kadar. Şş, Kamil yürü lan sen de nöbete.
Ya hocam sık boğaz etme. Daha üç dakikam var.
Ya ben diyorum ki artık komutan...